Öfke kontrol bozukluğu aslında dürtü denetim bozuklukları sınıfı içinde geçen bozukluklardan bir kısmıdır. Ani öfke patlaması, yıkıcı bir öfkenin varlığı ve çok çabuk sönmesiyle karakterize önlenemez bir tablodan bahsediyoruz. Bunun tedavisi mutlaka olmalıdır ve tedavisi vardır. Tedavide ilaç artı psikoterapinin birlikteliği son derece başarılı olmuştur. Öfke kontrol programları psikolojik tedavi yöntemleri bakımından da son derece önemli programlardır ve bu konu sistematik olarak alınmalıdır. Sadece burada psikiyatristlerin ve ona yardımcı olan klinik psikologların ehliyeti altında bu iş mutlaka yapılabilmelidir ve buna dikkat etmelidir.